Herkese tekrardan merhabalar. TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle beraber Mia Teknoloji'nin yeni teknik ve bilanço çalışmasıyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, MIATK'in yüzde bin iki yüzlük bedelsiz sermaye artırımı onayı gelmiş bulunmakta ve hafta başından başlayarak çarşambaya kadar bölüme çarşamba gerçekleşecek. Ee, lotlar hesaba geçmiş olacak. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Şimdi birkaç tane kritik soru vardı. Önce onlarla e, başlayarak devam edelim. Baktığımız zaman da MIATK'i diğer bedelsiz veren şirketlerle bir kıyaslama durumu söz konusu oldu. Bu kıyaslama durumu da sadece tek bir ortak nokta var. Bu şirketlerin bedelsiz sermaye artırımı yapması. Diğer anlamda şirketin mali yapısı farklı, bulunduğu sektör farklı, çarpan değerlendirmeleri farklı, rasyo değerlendirmeleri farklı, teknik durum farklı. Yani o yüzden yüzde yüz bir şekilde biz onları referans alamayız arkadaşlar. Biz şimdi bu videoda bu şirketin e, en ince detayına kadar çalışmasını yapacağız. En sonunda yorumumuzu söyleyeceğiz ki baktığımız zaman da zaten teknik durumda bakın şu günde e, başlayan düşüş durumunun ben geçici olduğunu söylemiştim. Bu geçici durumda da en önemli destek noktamızın yirmi bir günlük hareketli ortalamayla beraber şuradaki bakın onaylı destek noktası olduğunu söylemiştik. Buraya kadar düşüşlerin olabileceğinden bahsetmiştik. Baktığımız zaman da dediğimiz e, oldu diyebilirim. Bunun sebebiyetini de açıklamıştım. Ee, biz MIATK'i altmış liralardan, yüz liralardan, yüz elli liralardan alıp tutmaya başladık ve e, beklentimiz bu bedelsiz sermaye artırımıydı. Bu haber etkisiyle tavan serisi yap, yapmasını da bekliyorduk ki üç tane tavan attı. Ancak işte buradaki durum nedir? E, bu tavan serisiyle beraber katılan küçük yatırımcılara bu kadar kolay ekmek borsada yok anlamında, silkeleme anlamında bir durum söz konusu oldu tamamıyla. Çünkü şu son gündeki hacim durumu da gözle görülür bir artışla beraber alımların tekrardan şu dipten geldiğini görebiliyoruz. Neyse, şimdi teknik durumda zaten diyeceklerimiz ortada ki yine bir algoritmik analizimiz vardı. Geri dönüş noktasını vermiştik. Tam temasla beraber geri dönüş, yine e, direnç noktası olarak tam temasla beraber bir düşüş durumu oldu. Çok tesadüf değil mi? Yani algoritma bu anlamda da Mia Teknoloji'de güzel çalışıyor. Bunun sabah saatlerinin yukarı yönlü açılmasını bekleyebiliriz. sekiz yüz liralara doğru, bunu da belirtmiş olalım.
Mia Teknoloji'de. Onun dışında farklı bir durum şu an için söz konusu değil. Ee, bedelsiz sermaye artırımından sonra, bölündükten sonraki teknik durumu çok daha önem arz ediyor ki yine söylemiştim. Bedelsiz açıklandığı gün alımlarınızı, özellikle küçük yatırımcı için alımlarınızı şimdi yapmayın. Bölünmeden sonra teknik durum e, rayına oturduktan sonra gerçekleştirin diye söylemiştim. Bu videomu da on Kasım tarihindeki MİATK analizimizde izleyebilirsiniz. Çünkü şu durumun olacağını öngörmüştük. Neyse. Şimdi temel çalışmamıza geçebiliriz. Çalışmamızı F-Ray platformu içerisinden gerçekleştirmiş olacağız. Bu anlamda da F-Ray platformunu aşağıdaki linkten ulaşarak sizler de detaylı çalışmalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi hisse fiyat grafiği karşımızda, şirket detayları sağ tarafta, şirket özeti fiyat anlamında hacim tarafında üst tarafta günlük anlamda bulunuyor. Şirket detaylarını vesairesini geçelim. Şöyle değerleme çarpanları karşımıza çıkıyor şu an için. Baktığımız zaman da fiyat kazanç oranı elli iki nokta on sekiz, kendi sektörüne göre de bir kıyaslama yapabilmekteyiz. Bu kıyaslamaya göre de pahalı bir konumda bulunmakta. Ancak buradaki durum MİATK için nedir, özel durumu nedir? Bakıldığında şirketin bedelsiz potansiyeliyle beraber oluşturmuş olduğu fiyat grafiği, yukarı yönlü ciddi fiyat grafiği. Bu anlamda bölünmeden sonra buraların tekrardan rayına oturacağını da belirtmiş olalım arkadaşlar sizlere. Piyasa bölü defter değeri oranı, F D bölü satışlar oranı hepsi şu an için kendi sektörüne göre özellikle yukarı bulun, yukarı fiyatlamada bulunmakta. Onun haricindeki durumda da bilgi kutucuklarına tıklayarak buradaki terim anlamlarını formülleriyle beraber öğrenebilirsiniz. Sağ tarafta temettü bilgimiz var. Şu anda temettü veren bir şirket konumunda değil. Onun dışında da bin T L'mize ne oldu? Bu hafta güzel bir performans gösterdiğini görebilmekteyiz. Ancak ben son bir yıllık periyot içerisinde incelemek istemekteyim. Hissemiz son bir yıl içerisinde diğer yatırım araçları olan BIST yüz, dolar, mevduat ve Bitcoin'e karşılık güzel bir fiyat performansı gösterdiğini görebilmekteyiz. Bunu da bu şekilde daha net bir, e, tabloda görebiliyoruz. Peki genel skor, evet, F-Ray skora geliyoruz. Bu o karmaşık bilanço kalemlerinin özeti diyebileceğimiz bir alan. Bu anlamda genel skorumuz beş üzerinden üç nokta elli yedi ve yine alt kalemlerine baktığımız zaman da en yüksek kalemi karlılık tarafında görebilmekteyiz. beş üzerinden dört nokta kırk beş puan ile. Şöyle karlılığın raporlamasını bir bakalım. Bu dönemde ancak bir net karda azalış var arkadaşlar. Faaliyet kar marjında azalış, net kar marjında azalış olduğunu görebilmekteyiz. Çok ufak bir azalış. Baktığımız zaman da faaliyet kar marjı yüzde elli bir, net kar marjı yüzde elli seviyesinde şu an bu dönem içerisinde. Ancak geçen yıl bu yüzde elli iki ve yüzde elli üç olarak devam ediyordu. Burada ufak bir azalış var. Ee, baktığımız zaman da buradaki faaliyet kar marjı neden azaldı? Yönetim giderlerinde eksi oranda bir artış durumu söz konusu var. Bunu görebiliyoruz. Öz kaynak karlılığında bir artış var. yüzde altmış dokuzluk bir artış olduğunu görebilmekteyiz. Öz kaynak karlılığı neden artı? Karlılık düşüşü, verimlilik kaybı, borçlukta düşüş olarak karşımıza çıkıyor. Aktif karlılığında ise artışın olduğunu görebilmekteyiz. Geçen sene yüzde elli nokta iki seviyesindeyken bu dönem aktif karlılığı yüzde elli üç nokta bir seviyesinde gerçekleşmiş oldu. Peki en düşük puanlı verimlilik tarafının aldığını görüyoruz. Onun da bir e, raporlamasına bakalım. Etkinlik kaybı var. Varlık kullanımında bir şirket varlıklarıyla daha az satış üretmiş. Bu dönemde her bir T L'lik varlık sıfır nokta doksan dokuz T L'lik satış yapmış. Geçen seneye göre düşük bir e, düşüş var. Ancak yine de normal şartlarda e, bir T L'nin altında bir satış var. Bu negatif. Stok yönetiminde verimlilik kaybı var. Ufak bir yükselme var burada da. Alacak yönetimde de daha yavaş tahsilat olduğunu görüyoruz. Ortalama tahsilat süresinin yirmi beş nokta iki gün uzadığını söyleyebiliriz. Şimdi buradaki raporlamalardaki ara satırlar bizim için aslında çok önemli. Şöyle diğer raporlamaları da gösterelim. Buradaki raporlamaları siz ancak para verip bir finansal analiste gerçekleştirebilirsiniz. Bu anlamda da Borsa İstanbul içerisindeki her şirketin bu şekilde raporlamaları çok değerli olarak görmekteyiz. Bu anlamda da F-Ray'in bu özelliğini çok seviyorum, altında çiziyorum. Ki burası özet sayfamızdı zaten. Finansallar tarafına bir gelelim. Çeyreklik net kar trendinde güzel bir artış, esas faaliyet kar trendinde güzel bir artış, çeyreklik satış trendinde özellikle yıllık trendde kendi sektörleri içerisinde kıyasladığımız zaman da güzel bir artış meydana getirdiğini görebilmekteyiz. Onun dışında bilanço tarafında karşımıza çıkan net borçluktaki değişim ciddi bir negatif anlamda bir değişim var ancak bu pozitif tabii ki. Net borçun düşmesini biz isteriz. Değişim yüzde yirmi üç bine bulmakta. Bunun sebebi çeyreklik trendde birazcık önceki çeyreğe göre kıyasladığı için önceki çeyrekte bir borçlukta artış vardı. O anlamda bir e, durum söz konusu. Yıllık trendde normal seyrinde istikrarlı bir borçlukta düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Net işletme sermayesinde güzel bir artış var. Kendi sektörüne göre de özellikle güzel bir artışın devam ettiğini görebilmekteyiz. Öz kaynaklarda da güzel bir artışın devamı karşımızda bulunmakta. Rasyolar. Piotroski F skorumuz dokuz üzerinden beş puan almış. Burada benim için önemli nokta neresiydi? Verimlilik oranıydı. Aktif devir hızı sıfır nokta doksan dokuz.
Bunun yüksek olmasını istiyoruz arkadaşlar. Baktığımız zaman da son üç çeyrektir bir düşüş durumu var. Kendi sektörüne göre de negatif durumda. Aktif devir hızı devam ediyor. Burada da yetmişten fazla rasyo değerlendirmemiz olduğu için hangi rasyonun hangi anlamda olma, olduğunu bilmemiz önemli. O yüzden hem rasyo açıklaması var hem de olumlu yorumlanan trend yönünü burada görebilmektesiniz. Bunu da belirtmiş olalım. Peki stok elde tut-, tutma süresi de önemli bizler için. Özellikle buradaki durum pozitif diyebileceğimiz bir durum. Son iki yıldır bir düşüş durumu olduğunu görebilmekteyiz. Kendi sektörüne göre de, e, stok tutma süresinin az olduğunu söyleyelim. Bu dönemde likit oranı da aslında bakarsınız önemli arkadaşlar. Özellikle bu konjonktürel durumda faizin yüksek bir şekilde ilerlemesi nakiti değerli kılmakta. Değerli nakitte, e, şirketlerin bu dönemde daha rahat hareket edebilmesini sağlıyor. Nakit dönüş süresinin az olduğunu bu anlamda görebilmekteyiz. Olumlu, ancak iki çeyrektir bir artış olduğunda gözden kaçırmamak lazım. Onun dışında benim için önemli bir husus cari oranları iki nokta doksan bir güzel. Ee, biz cari oranını yüksek severiz ancak çok da yüksek olmaması lazım tabii ki. Burada artış olduğunu görebilmektesiniz. Rasyo açıklaması da burada mevcut. Son iki çeyrektir, e, güzel bir artış ivmesi kazanmış. Kendi sektörüne kadar da göre de güzel bir konumda. Ancak cari oranının beşin üstünde de çok olmasını istemiyoruz. Bu kadar likitin kasada, e, tutulması da çok, e, pozitif bir şey değil. Bu, e, likit varlığın kullanılması, verimli, etkin bir şekilde kullanılmasını biz isteriz. Açıkçası özellikle enflasyon ortamında evet nakit önemli, ancak nakitin çok fazlası da şirkete orta uzun vadede zarar verebilecek bir durum. R O O'nun da olumlu tarafta olduğunu, R O I'sun da onun olumlu tarafta olduğunu söyleyelim değerleme yöntemlerimizden, e, ikisi. Onun dışında dediğim gibi yetmişten fazla rasyo değerlendirmemiz var arkadaşlar. Hepsine bakabilmemiz de mümkün değil şu an için. Ee, bunların dışındaki durumda siz dediğim gibi aşağıdaki F-Ray, e, linkinden ulaşarak detaylı çalışmalarınızı kendiniz gerçekleştirebilirsiniz ki teknik analiz modülü de burada mevcut. İndikatör durumları, Fibonacci durumu ve ortalama durumları da karşımızda bulunuyor. Bunların dışında da MİATK için hafta başından devam ederek çalışmalarımızı, e, kanalımıza gelmeye devam edecek. Abone olmayı bu anlamda da unutmayın. Dedikten sonra da bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.